Ya sana deseydim, her büyük medeniyetin aynı ölümcül yolu izleyerek yıkıldığını, ne savaşla, ne doğal afetlerle, hatta ekonomik çöküşle bile değil, çok daha sinsi bir şeyle, eleştirel düşüncenin çürüyüp yerini cehalet tapınmasına bırakmasıyla. Ve korkman gereken soru şu: biz bunu sadece izlemiyoruz, yaşıyoruz. Şu anda bu çöküşün son aşamalarındayız. iki bin altı yapımı İdiokrasi filmini hatırla. Gelecekte geçen her şeyin aptallığa kurban gittiği bir distopya. O zamanlar bir karikatür gibiydi. Ama bugün reality show yıldızları dünya lideri oluyor. Gezegeni zehirlemeyi bırakmamızı öneren bilim insanları ise elit diye aşağılanıyor. Bu sadece çarpıcı bir benzerlik değil, adım adım izlediğimiz bir harita. Ama asıl ürkütücü olan ne biliyor musun? Bu yeni bir şey değil. Roma'dan Maya'ya, Çin'den İslam'ın altın çağına kadar. Tüm gelişmiş toplumlar aynı yıkım yolundan geçti. Hepsi bir noktada şunu yaşadı. Bilgelik modası geçmiş bir şey sayıldı. Uzmanlık şüpheli görülmeye başlandı. Ve anlık haz uzun vadeli kurtuluşun önüne geçti. Düşünsene, Roma İmparatorluğu bir zamanlar mühendislikte, hukukta ve ordu düzeninde dünyanın en ilericisiydi. Mayalar bugün bile hayranlık uyandıran bir astronomi bilgisine sahipti. İslam'ın altın çağında cebir, tıp ve Aristo'nun eserleri korunuyordu. Avrupa kitap yakarken bunlar ilkel toplumlar değildi. Bilimde, sanatta ve fikirde zirvedeydiler. Ama yollarını kaybettiler. Peki ne oldu da bu kadar ilerlemiş medeniyetler yıkıldı? Cevap, kendi yarattıkları bolluğa yenik düştüler. Bir toplum yeterince zenginleştiğinde tehlikeler görünmez hale gelir. Savaş uzaktadır, açlık yoktur, hastalıklar kontrol altındadır. Ve o noktada insanlar aklı keskinleştirmek yerine zevki kovalamaya başlar. Eğitim içeriği düşer, kültür yüzeyselleşir ve her fikir, her görüş eşit derecede değerli sanılır. Artık doğru bilgi yoktur, sadece benim görüşüm vardır. Uzmanlara kulak vermek değil, onlara kafa tutmak özgürlük sayılır. Çünkü kimse bir başkasından daha fazlasını bildiğini iddia etmemelidir. Bu kibir olur. Sonra ne olur biliyor musun? Toplum en çok bağıranların yönettiği bir çığırtkanlar pazarına döner. Algoritmalar bu çöküşü hızlandırır. Çünkü gerçeği değil, ilgi çekeni öne çıkarırlar. Kim daha çok tık alıyorsa onun sesi en yüksektir. Ve insanlar en çok tıklananın haklı olduğuna inanmaya başlar. Zihinler yavaş yavaş ama kesin bir şekilde körelir. İşte çöküş böyle gelir. Bir günde değil ama her gün biraz daha.
Bir toplum neyin doğru olduğuyla ilgilenmeyi bıraktığında değil, doğru diye bir şeyin varlığına inanmamaya başladığında yıkılır. Bugün yaşadığımız çöküş de tam olarak böyle ilerliyor. Akıl susturuluyor, bilgelik küçümseniyor ve uzmanlık bir tehdit gibi algılanıyor. Peki neden? Çünkü uzmanlar işimize gelmeyen şeyler söyler. İklim değişiyor derler. Ekosistem çöküyor derler. Tüketim alışkanlıklarımız sürdürülemez derler. Ama biz ne yapıyoruz? Bunu söyleyen bilim insanını değil, bize her şey yolunda diyen influencer'ı alkışlıyoruz. Çünkü hakikat rahatsız edici. Ama dikkatli ol. Rahatlatıcı yalanlar her zaman en ölümcül olanlardır. Tarihteki büyük çöküşler gerçeğe sırt çeviren toplumlarda başlamıştır. Bak Roma'ya. Senato bir zamanlar entelektüel tartışmalarla doluydu. Ama sonraları gladyatör oyunları halkın düşünme ihtiyacını bastırdı. Cicero'nun sesini artık kimse duymuyordu. Çünkü arenadaki kan daha çok alkış alıyordu. Ve sonunda Roma düşmanlardan değil, kendi tembelliğinden ve körleşmiş halkından çöktü. Bugün biz de farklı değiliz. Günümüzün arenaları sosyal medya gladyatörleri ise algoritmaların seçtiği içerik üreticileri. Ama burada bir fark var. Roma'nın düşüşü yüzyıllar sürdü. Bizimki çok daha hızlı olabilir. Çünkü biz çöküşümüzü yedi yirmi dört canlı yayınlıyoruz. Parmaklarımızla, tıkladığımız her şeyle, görmek istemediğimiz her gerçekle. Peki bu çöküşü durdurmak mümkün mü? Evet, ama önce şu soruyu sormalısın. Gerçekten uyanmak istiyor musun? Çünkü uyanmak acıtır. İllüzyonları kaybetmek bir tür ölümü kabul etmektir. Ama unutma, her ölüm bir doğumdur aynı zamanda. Bu çürümüş sistemin seni tanımlamasına izin vermezsen, kendi anlamını yeniden yaratabilirsin. Ve bu kolektif bir devrimden önce bireysel bir isyanla başlar. Kendi aklını yeniden sahiplenerek, kendi değerlerini sorgulayarak, kimsenin sana sunmadığı soruları sorarak. Belki de en önemlisi şu, kendini tekrar düşünmeye cesaret edebilir misin? Çünkü bugünün kahramanı sosyal medyada bağıran değil, sessizce düşünen ve sorgulayan kişidir. Bugünün devrimcisi bağırarak değil, susarak direnir. Reklamın değil, gerçeğin peşinden gider. Ve bugünün bilgeleri en çok konuşanlar değil, en çok dinleyenlerdir. Sen de bu kalabalığın içindeki sessiz düşünür olabilirsin. Ama önce kendine şu soruyu sor. Bu hayat benim inşa ettiğim bir hayat mı? Yoksa bana pazarlanmış bir senaryo mu sadece? İşte asıl seçim tam burada başlıyor. İki yoldan biri seni bekliyor. Birincisi, aynı döngüye devam etmek. Kolay olanı seçmek. Tepki vermek ama düşünmemek. Tüketmek ama üretmemek. Paylaşmak ama anlamamak. İkinci yolsa daha sessiz, daha zorlu ama gerçek. Uyanmayı seçmek.
Sorgulamayı göze almak, rahatsız edici gerçeklere rağmen ilerlemeyi kabul etmek. Çünkü bu çağda düşünmek bir direniş biçimi ve düşüncelerini temiz tutmak en büyük özgürlük eylemi. Kendine şunu sor. Bugün ne okudum beni değiştirdi? Bugün hangi fikrim sarsıldı? Hangi konforlu yalanı bıraktım geride? Eğer cevapların yoksa hala ilk aşamadasın. Ama cevabın varsa dönüşüm başlamış demektir. Unutma, hiçbir medeniyet çökmezken farkında değildi çöküşte olduğunun. Tıpkı bizim gibi. Ama tarih kendini fark edenlerle yeniden başlar. Sistemler çöker ama düşünen bireyler yeni sistemleri kurar. Ve şimdi sıra sende. Geriye dönüp kendi zihnine sahip çıkmakta. Çünkü bu savaş topraklar için değil, zihinler için veriliyor. Yani sorulması gereken soru şu: gerçekten uyanmak istiyor musun? Yoksa sadece uyanmış gibi mi görünmek istiyorsun? Çünkü uyanmak demek, rahatını kaybetmeyi göze almak demek. Aynı fikirde olanların onayını değil, farklı düşünenlerin saygısını kazanmak demek. Uyanmak, yalnız kalmayı kabul etmek demek. Kalabalıktan kopmak. Gürültünün içindeki sessizliği duymak ve o sessizlikte kendini yeniden kurmak. Çünkü sahte bilgi kalabalıktır. Ama gerçek bilgi çoğu zaman yalnızdır. Sokrates bunu anladı ve bedelini hayatıyla ödedi. Ama öldürülen onun bedeni değildi sadece, toplumun düşünmeye olan tahammülüydü. Şimdi biz aynı eşikteyiz. Daha fazla bilgiye ama daha az anlayışa sahibiz. Daha çok sese ama daha az düşünceye. Ve tam bu yüzden gerçek uyanış seninle başlamak zorunda. Yarının tarihini yazacak olanlar bugün sessizce düşünenler olacak. Görünmeyen bir devrimin öncüleri, bağırmadan direnenler, haykırmadan uyandıranlar. Eğer bu seni tarif ediyorsa sıradaki bölüm seni bekliyor. O zaman şimdi sana en zor soruyu soruyorum. Ne zaman son kez fikrini değiştirdin? Duygularına değil, verilere dayanarak. İnandıklarını değil, bildiklerini sorgulayarak. Eğer cevabın hatırlamıyorumsa bu tehlikenin tam ortasındasın demektir. Çünkü düşünmeyi bırakan bir zihin yavaş yavaş başkasının zihnine dönüşür. Algıların başkalarının elinde bir oyuncağı. İşte o an özgürlük bitmiş olur ve sen farkına bile varmadan kendi çöküşünün canlı tanığı olursun. Ama hala bir yol var. Her büyük medeniyetin yıkımından sonra yeniden doğuşu mümkün kılan bir şey var. Soru sormaya devam edenler, gerçeği öğrenmeye yeminli olanlar, kolay cevapları reddedip zor sorulara sabırla bakanlar. Onlar susturulsa da vazgeçmeyenler, yanlış anlaşılmayı göze alıp doğruyu arayanlar. Eğer sen de bu yolda yürümek istiyorsan bir sonraki adım senin için yazıldı. Yeniden doğuş büyük söz gibi geliyor, değil mi?
Ama aslında küçük bir alışkanlıkla başlıyor. Kendine dürüst sorular sormakla. Gerçekten ne biliyorum? Beni bu düşünceye kim ikna etti? Ve başka bir bakış açısını anlamaya gönüllü müyüm? Bu sorular seni huzursuz edebilir. Çünkü konforlu bir yalanla yaşamak, rahatsız edici bir gerçekle yüzleşmekten daha kolaydır. Ama her dönüşüm bu rahatsızlıkla başlar. Tarihteki her aydınlanma bireylerin sessizce kendine şu soruyu sormasıyla başladı. Ya ben yanılıyorsam? İşte bu yüzden şimdi sana bir teklifim var. Kolay olanı değil, doğru olanı seç. Başkalarının doğrularını tekrar etmek yerine kendi düşüncelerini inşa et. Yüzeyde parlayan bilgilere değil, derine inen anlayışa tutun. Çünkü seni gerçek bir birey yapan şey ne kadar bildiğin değil, neyi neden düşündüğündür. Yarın bir başkasına bu soruları sorma cesaretin olursa, bil ki o an çürüme durur, yeniden inşa başlar. Ve bu medeniyetin değil, senin yeniden doğuşundur. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra şimdi dur ve düşün. Bu sessizlik içinde kim olduğunu hatırlıyor musun? Bir zamanlar dünyayı merakla izleyen o çocuğu. Sırf hissettiği için ağlayan, korkusunu bile dürüstçe yaşayan o hali. O sensin. O hala içinde. Ama zamanla üzerine kat kat roller giydirdin. Güçlü erkek rolü, başarılı insan maskesi, sevilesi olmak için şekil değiştiren biri. Ve bu maskelerin ardında aslında neye ihtiyaç duyduğunu unuttun. Bu yüzden şimdi seni davet ediyorum. Herkesten önce kendinle buluşmaya. Çünkü bir adam kendini unuttuğunda herkese yaranmaya çalışır. Ama kendini hatırladığında kimsenin onayına ihtiyaç duymaz. Ve belki de asıl çekici olan şey budur. Kendine sadık kalabilen bir adam. O yüzden kendine şu soruyu sor. Bugünden sonra kendimi kandırmadan yaşamaya cesaretim var mı? Eğer cevabın evetse senin için yeni bir hayat başlıyor demektir. Çünkü gerçek bir erkek kendini olduğu gibi tanıyan ve o haliyle dünyaya çıkan adamdır. Ve bu adam artık sevgiye muhtaç değil, sevgiye hazırdır.